Selamlar. İbn Arabi'nin Eyüp faslında üzerinde durduğu son konu sabrın anlamıdır. Daha doğrusu sabrı nasıl yanlış anladığımız konusuna değinmiş. Der ki, bu makamda yol ehlinin büyük bir kısmı yanılmıştır. Evet, çünkü çoğumuzun bildiği sabır, her gelen belaya, sıkıntıya karşı susup direnmek. Çünkü sabretmemiz lazım. Öyle bildik. Çünkü Allah sabredenleri sever. Eyüp'ü de sevmiş ve sabrıyla övmüş bize. Ama bu nasıl sabır? Kime karşı, neye karşı sabır? Övülen Eyüp Peygamber de sıkıntı son raddeye gelince Rabbine dua etmiş. Ona halini şikayet etmiş ve bu hali üzerinden kaldırmasını istemiş. Şikayetini başkasına değil Allah'a havale etmiş. İşte böyle bir sabır, nefsi Allah'a değil Allah'tan başkasına şikayetten alıkoymaktır. Yoksa sufilerin yapmaya çalıştığı gibi nefsi şikayetten alıkoymak değil. Çünkü belayı Allah'a şikayet etmemek sabırda ilahi kahra direnmek olur. İşte o da saygısızlıktır diyor Allah'a karşı. Onlar der ki, bizim başımıza gelen işler konusunda biz kendisine karşı gelemeyiz. Yani Allah'a karşı gelemeyiz. İşte çünkü şikayet etmek Allah'tan razı olma halini ortadan kaldırır derler. Bilen adamlarsa şöyle der: rıza sadece kendisini hissetmek ve kaldırılmasını isteyerek gerçekleşmiştir. İşte rıza bu demektir. Yoksa belanın devam etmesi gerekmez. Nefs acının varlığını nahoş karşılar. Bu nedenle belayı acı diye ifade etmiş. Kula yakışan şey kendisine indiği belanın kaldırılmasını Allah'tan istemektir. Çünkü bela Allah'ın fiilinin nahoş karşılanmasına sebep olur. İşte tüm fiilleri yaratan Allah'tır ya. Belayı indiren de Allah. Bu sefer kulda o acıyı duyma hissini veren de o. İşte şimdi kime karşı ya da neye karşı direnelim de sabredelim. İşte bu nedenle büyükler Rabbim bana bir zarar dokundu demişler. Ve ileride de o acının kendilerine dokunmaması için işte bize gücümüzün yetmeyeceği şeyleri yükleme diye dua etmişler. Buradan anlıyoruz ki ilahi kahra direnmek gibi bir gücümüz olamaz. Olmamalı. Çünkü kulluğumuz acziyeti gerektirir. Kulluğumuz yardım istemeyi gerektirir Allah'tan. İşte bunu bilmeyenler, teslim, tevekkül ehli, itiraz etmeyenler olduklarını zannederek ilahi mertebeyle nizalaşırlar, çekişirler. Yani bu insan belayı kaldırsın diye Allah'a havale etmek yerine sabrettiğinde gizli bir çekişme halindedir. Allah da böyle bir kulu ezer. Her ne kadar sabır tasavvufta övülen bir nitelik olsa da o sıkıntıyı Allah'a şikayet etmek sabırdan daha üstün ve daha yetkin bir davranıştır.
Fusus da şöyle tanımlamış. Nerede? Bir grubun bakışları şikayet edenin şikayet etmesiyle kazaya rıza göstermeye zarar vermediğini düşünmekle perdelendi. Halbuki gerçek öyle değildir. Çünkü kazadan razı olmak Allah'a ve başkasına şikayet etmekle zedelenmez. Takdir edilen şeyden razı olmaksa böyle bir şikayetle zedelenir. Bize takdir edilen şeyden razı olmamız gerektiği söylenmedi. Zarar veren kaza değil, takdir edilen şeydir diyor. Örneğin herhangi bir hastalığın bizi bulması. Bu kaza. Bu hastalık beni niye buldu dersek, evet, kazaya rıza göstermemiş oluyoruz. Burası sıkıntılı. Ama hastalığın ondan geldiğini bilip işte ben buna tahammül edemem, sabredemem, bu hal üzerimden kaldır dersek işte bu kazaya rıza göstermediğimiz anlamına gelmez diyor. Yani hastalıktan razıyım Allah'ım der ve sabretmeye çalışırsak bu gerçekleşmiş ve devam eden bir süreç olur. İşte bunun kahrına tahammül edilmez. İşte bize takdir edilen şeyden razı olmamız gerektiği söylenmedi. Yani hastalığın bana acı vermesine, üstümde hüküm sahibi olmasına ben razı değilim. Kaldır Allah'ım bu hali üzerimden diyorum. İşte bir an önce. Sebeplerse onlar da hakkın göründüğü perdeler. Hastalanınca doktora gidiyoruz. İşte ilaç kullanıyoruz. Değil mi? Sebepleri kabul edip şifanın Allah'tan geldiğini bilerek istiyoruz. Aslında bu bir yönden sebeplere yönelmek. Sebeplere yönelerek takdire razı olmuyoruz aslında. Çekelim ağrıyı o zaman uzun uzun. İşte böyle olmaz. Yani bizim gücümüz buna yetmez. Allah da Eyüp Aleyhisselam'ı sebeplere yönelmez o, daim Allah'a yönelirdi diyerek övmüş. Yani sebepleri yok saymaktan bahsetseydi burada şifasını suyla vermezdi. Su onun için bir sebepti. Burada demek ki yönelişimiz Allah'a olacak. Yani sebeplerse bize ulaşan araçlar ki onlar da Allah'tan ayrı değil. Burada bir örnek daha verelim. Burada konuyu anlamamız şart. Örneğin bir işletmemiz olsun. Battık. İşte malı mülkü de çekti aldı. Bu Allah'ın bizim adımıza kazası. Yani ezeli ilimde yazmış olduğu işler. Ben bu fakirlikten razıyım Allah'ım dersek işte kim bilir bizi ne kadar o halde bırakacak. Ne kadar sabredilebilir? Yani burada kolay olanı var işte. Yani beni zengin kıl dememiz gerekiyor. İşte bu kazanın kimden geldiğini bilmek ve sebeplere yönelmeden, işte ki onları var eden Allah'tır. Bunu her seferinde söylüyoruz. Dönüp o halin üzerinden kaldırılmasını istemek. Burada yapılması gereken bu. Takdire razı olmadık. Kazaya değil. Zarar veren kaza değil, takdir edilen şeydir. Aslında burada kaderin değişmesi konusu da konuşulabilir ama söz uzayacak. O zaman şöyle diyelim kısacık.
Kadere razı olmak diyoruz ya. Yani neye razı oluyoruz o halde? Kazaya mı, kadere mi? Kaza Allah'ın ezeli ilimde yazmış olduğu işler. Vakti gelip ortaya çıkmasıysa kader. Hastalık Eyüp için onun adına Allah'ın yazmış olduğu kazası. İşte ortaya çıktı, onun kaderi oldu. İşte bu takdir ettiği kadere bir ömür razı olmak mı? Yoksa bir an önce Allah'tan yardım isteyerek kaderin değişmesini istemek mi? Yani hangisi mantıklı burada? Yani hangisi daha kolay bizler için? Eyüp peygamber de hastalık ona ulaştığı anda dönüp kaldırılmasını isteseydi kaldırırdı Allah diyor İbn Arabi. İşte Eyüp peygamber direnmiş. Ta ki diline varıp onu Allah'ı zikretmekten alıkoyacağını anlamış. İşte sonra dönmüş Rabbinden istemiş. Böyle bir davranış kadere razı olmakla çelişmez. Çünkü bela kaza değil, takdir edilen şeydir. Böyle bir insan kadere razı olurken kaderin gereği olan şeyin karşılığında Rabbinden ister. Rabbine dua eder. İşte bu durumda hem razı olan olur hem de sabreden. İşte Eyüp gibi Allah tarafından övülen bir insan olur. Arifler sabır gücünü kendinde bulsa bile zayıflık, kulluk, o saygı mertebesine koşarlar. Çünkü bütün güç Allah'a aittir. Yani sabrın kaynağı kendisi. Biz onun yardımıyla sabrederiz. Yoksa bizde bir güç kuvvet olduğundan değil. Yani onun kahrı karşısında kim sabredebilir ki? İşte sabret, senin sabrın da Allah'ın yardımı iledir der ayette. İşte bize ait olmayan bir şeyle de övünülmez, değil mi? Yani bir belaya, sıkıntıya sabrediyorsak bile bu Allah'ın yardımıyladır. İşte Allah kullarını belanın kaldırılması için kendine sığınsınlar ve belayı kaldırması için Allah'tan başkasına yönelmesinler diye sınamıştır. İşte böyle olunca sabreden oluruz. Ki bu Allah'ın ismidir. Es-Sabur. Allah yarattıklarının eziyetlerine karşı sabreden anlamında sabır diye isimlendirmiş kendini. Allah hediyesini üzerinde gördüğü kişiyi sever. Severmiş. Ne güzel söylemiş. İşte buradaki sır Allah'ın sabreden kişiyi kendi yerine yerleştirmesidir. Çünkü sabır eziyet karşısında olabilir. En çok eziyet edilen de Allah ve onun peygamberleri, sonra velileri. Bir hadiste Allah'tan daha çok eziyete sabreden yoktur der. Yine Ahzab suresi 57. ayette Allah ve Resulüne eziyet edenler diye başlar o ayet. İşte biz de Eyüp peygamberin makamı konusunu İbn Arabi'nin nasihatıyla bitirelim. Allah seni bir zararla sınarsa onu kaldırmasını dile. Sabrederek ona karşı direnme. Sana nasihatımızı yaptık. Sen de buna göre davran. Yalnızca Allah'tan iste.